Bu yazımızda İngilizce'de e, temel belirteçlerden bahsetmiştik. Yani articles e, dediğimiz konu bu. Şimdi bunu e, kısaca açıklamaya çalışalım. İngilizce'de e, sesli harflerden önce bir anlamında an kullanıyoruz. Örneklere bakalım. An apple, an egg, an orange, an umbrella, an igloo. Dikkat edildiği gibi bu kelimeler e, sesli harflerle başlıyor. Sesli harflerden önce de kullanacağımız belirteç an belirteci. A belirteci yani article ise e, burada gördüğünüz sessiz harflerden önce yine bir anlamında kullanılıyor. A ball, a ruler, a computer, a boy. Şimdi şu örneklere bakalım. I need a ruler. She lives in a flat. A human needs affection. Bazı e, kelimeler sesli harf, sessiz harfle başladığı halde okunuşu e, sessiz harfle olmuyor. Mesela şu kelime hour şeklinde okunuyor. Dolayısıyla an belirteci gelmesi gerekiyor. An hour, an M P three, an S O S.